Eğitim öğretim süreci başlamak üzereyken şu an mevcut bulunan Battalgazi kampüsümüzde öğrencilerimizi beklerken kıymetli başkanımızın süreç içerisinde öğrencilerimiz geldiğinde rahatlıkla ulaşımı sağlayabilecekleri, aynı zamanda da atçılık uygulama merkezimiz gibi, üniversite içerisinde öğrenci yaşam merkezi gibi yerlerde rahatlıkla hem gezinebilecekleri hem sportif faaliyetlerini yapabilecekleri yerle ilgili incelemelerde bulunuyoruz. Aynı zamanda başkanımız bu anlamda ve daha önceki süreçlerde de yolla ilgili desteğini istemiştik. Bugün bu asfaltlamayı yaptığı için kendilerine ve ekibine tüm üniversite ekibimiz olarak çok teşekkür ediyoruz. Çünkü üniversite demek aynı zamanda bulunduğu bölgenin yerel yöneticilerinin desteğini almak demek. Bu anlamda tüm emeğini geçen, destek veren herkese tek tek teşekkür etmek istiyorum. Çünkü üniversiteye sahiplenilmesi gerekiyor. Burası öğrencilerimizin birlikte mutlu olduğu bir anne şefkatiyle, gördüğümüz gibi sadece anne dememek lazım, babaların da desteğini aldığımız üniversitemizde öğrencilerimiz kendilerini evlerinde hissedeceği, rahatlıkla dolaşabileceği ve hem gerek peyzajıyla, mimarisiyle var olan güzel bir altyapısı olsun diye çalışmalarımız devam etmekte. Öğrencilerimiz buraya gelip uygulama eğitimlerini rahatlıkla yapabilecekleri, derslerini alabilecekleri altyapıları mevcut olduğunu söylemek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Evet, Turgut Özal Üniversitesi Malatya'mız için Malatya'mıza kazandırılan ikinci üniversite. Emeği geçen başta hocam olmak üzere tüm siyasilere, Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Yani Malatya'yı ikinci üniversiteyle yeniden inşa etmek hedefimizdi. Bunu da şükürler olsun adım adım gerçekleştiriyoruz. Tabii üniversitelerimiz bizim ortak paydalarımız ve yerel yönetimler olarak da üniversitelerimizin ihtiyaçlarını giderme adına buraya gelen, dışarıdan gelen öğrencilerimize rahat bir yaşam tarzı sunmak için belediye olarak elimizden gelen çabayı, gayreti sarf ediyoruz. Ve hocamızla biraz daha istişare ve katılımcı belediyeciliği gerçekleştirme adına istişarelerimizi gerçekleştiriyoruz. İmkanlarımız ölçüsünde üniversitemize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Üniversitemiz de ikinci üniversite olarak Malatya'ya ciddi katma değer sağlıyor. Hocam da bu değeri sağlama adına özellikle son dönemde Tıp Fakültesinin de Turgut Özal Üniversitesi'ne kazandırılması bizi ziyadesiyle memnun etmiştir. Tabi burada hem bölgeyi kalkındırma hem Malatya'yı kalkındırma adına hocamız gerçekten Belki bir ayağı Ankara'da, bir ayağı yurt dışında, bir ayağı Malatya'da sürekli neler kazandırabilirim gayreti içerisinde. Biz de hocamıza bizim de elimizden geldiğince yardımcı olmamız lazım. Geçenlerde uzun süredir hocamla konuşuyorduk. Tabi bu dönemde pandeminin olması, üniversitelerin kapalı olması ve sonrasında da hocam şunu ifade etti. Yani öğrencilerimiz gelecek, öğrencilerimize üniversitemizi daha güzel gösterme adına özellikle yollarımızda çalışma yapmamız gerektiğini ifade ettiler. Biz de hay hay bugün ekibimizle geldik. İnşallah buranın üst zemini bize düşen görev olarak yolları yapıp öğrencilerimizin daha güzel ortamda yaşayabilmesi için gayret sarf ediyoruz. Geçen de ifade etmiştik. Tabii yol çalışmalarımız Battalgazi'de devam ediyor. Amacımız 2021'de tabii sathi kaplama tesisini de Battalgazi Belediyesi'ne kazandırdıktan sonra 2020'de inşallah asfaltsız yollarımız kalmayacak. Hakikaten şu anda gezdiğimizde de bahçe yollarının da dahi asfalt olduğunu görüyoruz. İnşallah bu hizmetimiz ara vermeden daha doğrusu devam edecek. Üniversitemize hayırlı olsun. İnşallah daha çok öğrencimiz bu üniversiteyi tercih etsin, Malatya'mızla tanışsın, Malatya'mıza katkı sunsun, Malatya'mız onlara katkı sunsun diye beraber çalışıyoruz. Hocama tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok